Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun bir ara oldu video çekmeyeli. Yani ne çekecek şey bulamadığım için açıkçası çekmiyorum. Yoksa çekmek istiyorum ben de. Ve sürekli temizlik yaparak ya da işte yemek yaparak da video çekmek istemediğim için çekmiyordum. Ee, şimdi oturuyordum böyle, dedim ki hadi bir video başlatayım. En azından başlatayım. Devamı gelirse ne ala, gelmezse yapacak bir şey yok diye düşündüm. Yanıyorduk kaç gündür biliyorsunuz değil mi? Cehennem sıcağı yaşadık neredeyse. Evlerde falan asla durulmuyordu. Biz sürekli terastaydık. Ya da işte piknik yapıyorduk ba- bahçelere, millet bahçeleri var burada, parklar, oralara gidiyorduk. Biraz önce de burada yağmur kıyamet bir görseniz. Hemen açtım cam, camı. İnsanlar yağmur yağar camları kapatır. <laughs> Ben açtım camları hemen, dedim hem serinleyeyim hem de yağmuru çok seviyorum, suyu çok seviyorum. Oturdum böyle yağmuru izliyorum. Hem de serinliyorum. Toprak uyuyor, saat dört. Yemeğim vardı dünden. O yüzden rahatım. Harun'un gelmesini bekliyorum.
Ne haber? <laughs> Dün yağmurlu bir havada açılış yapmış. Daha sonra da videonun devamını getirmemişim. Ee, zaten ne çekeceğimi de tam bilmiyordum dün için. Bugün de böyle e, bayram öncesi bir sil süpür yapacaktım. Dedim ki hadi böyle devam edeyim videoya. Çok şükür e, şeyim yok, böyle derin bir temizlik, bayram temizliğe ihtiyacım yok. Camlarımı da da yeni sildim. Hatta üstüne yağmur bile yağdı dün. Ee, şimdi böyle sil süpür işlerimi hallediyorum. Toparlama işlerimi hallediyorum. Misafir odasını hallettim, yatağını yeniledim falan. Öyle dediğim gibi büyük bir işim yok çok şükür. Ee, sadece sil süpür, günlük toz al falan işleri. Bunları hallediyorum. Ee, hatta yarıladım bile. Yatak odası bitti, e, misafir odası bitti, kiler olan oda bitti. Kiler olan odayı göstermemiştim size daha önce. Ee, orada bitti. Şimdi koridorları da süpürüp çocuk odasıyla mutfakla oturma odası kısmına geçeceğim. Salona girer miyim bilmiyorum. Salonda pek işim olacağını sanmıyorum. Sadece bir tozunu alırım oranın da. Böyle devam ediyor temizlik günüm.
Ay, saat bir olmuş. Toprağın uyku saati. Hemen ona şimdi bir süt ısıtacağım. Sadece şöyle bir koyayım bakayım size. Durun burada. Sadece şey kaldı. Oturma odasıyla bu mutfağı sil süpür kaldı. Mutfağımı dün akşam dolaplarını falan yüzden silmiştim zaten. Dediğim gibi sadece oturma odasının e, kanepelerinin altını çekeceğim. Yerleri sil süpür, bu kadar işim. Şimdi toprağa süt ısıtacağım. Sonra da uyutacağım. Ona piş piş için telefonu veriyorum biliyorsunuz. O yüzden burayı yaparken çekemem. Hani o uyusun diye beklemek de beni açıkçası biraz yorar. Ee, şimdi dediğim gibi sütünü ısıtayım. Onu uykuya göndereyim. Burayı da hallettikten sonra görüşelim. Tamam mı? Bekleyin ha, bir yere gitmeyin. Isınana kadar burayı da göstereyim. Bura bayağı dağınık. Yani oyuncaklar falan var. Toprağa bakalım. Bakın o çoktan uyumaya hazır. Burayı da bir sildim, süpürdüm. Hallettim. Ne yapıyorsun anneciğim?
Ya.
Ne yapıyorsun? <laughs> Biz bütün yatakları pikeye geçirdim artık. Yorganlık falan bir hava yoktu. Pikeyi bile üstümüze almıyoruz doğru düzgün. O kadar sıcak oluyor yani. Ne yapıyorsun bir tanem?
Anlıyorum.
Tırmanıyorsun. Peki. Ben sana süt getireceğim. Sonra da yatalım, tamam mı? İşte erkek çocuğu şımarıyor. Bana bak. Çok tatlısın. <laughs> Evet, toprağı uyuttum. Her yeri toparladım. Burayı da sildim, süpürdüm bir güzel. Zaten diğer yerleri yaptığımı görmüştünüz. Evet. Bütün işlerimi bitirdim. Çok şükür. Bir dakika. Şöyle daha iyi olacak. Bütün işleri yaptığımı gördünüz zaten. Bitirdim çok şükür her şey. Şu an bir tek yapacağım şey çamaşır makinesindeki çamaşır bitiyor. Onu da asıyorum ve rahatım. <laughs> Bugün Arife günü bu arada. Bugün videoyu çektim. Yani çekiyorum. E, editleyeceğim ve atacağım. Şimdi kendime bir soğuk kahve ödülü veriyorum. Onu yapacağız beraber. Bardak. Bu benim en <laughs> aslında ölçü bardağı ama benim en sevdiğim bardak. Böyle soğuk kahveler ya da işte başka şeyler içerken hep bunu da içiyorum. Şöyle Bim markası bu galiba, değil mi? Evet. Bunun, bunun kahvesini dün denedik. Çok güzeldi. Soğuk kahve falan seviyorsanız bence deneyin. Şimdi böyle bir küçük kavanoz alacağız. Tamam mı? Kahvemizi içine boşaltacağız. Bir dakika. Böyle içine boşaltacağız kahvemizi. Buz olmazsa olmaz. Ve süt. Şimdi bu kahvenin içine biraz sütümü koyacağım. Bunu kapatıp böyle çalkalayacağım.
Hem erimesi hem de köpürmesi için yapıyorum bunu. Bardağıma içeceğim kadar sütünü ekliyorum. Ben çok süt sevmem. Hatta hiç sevmem. Sütü de böyle tek kahvelerle tüketiyor olabilirim. Bunu biraz daha çırpayım. Şu kadar süt benim için yeter. Buz. Şöyle üç tane buzumu da ekliyorum. Şekersiz bu. Yani şekersiz sevmiyorsanız siz biraz şekerle ekleyebilirsiniz. Ben eklemiyorum şeker. Sanırım yeter. Böyle köpük köpük gördünüz mü kıvamını? Biraz daha. Tamam. Of, çok güzel kokuyor. Şimdi böyle döküyorum. Ve buna son bir dokunuş yapacağım. Şunu bir doldurayım tekrar aldığım buzların yerine. Şeker eklemeyeceğim ama tatlı bir şey de koymayacağım demedim. Aslında bunlara kahve şurupları çok güzel oluyor. Benim şimdi elimde yok onlar. Bu çikolata soslar. Şöyle üzerine koydum. Bu çikolata e, sıcakta erir tabii. Bu soğuk olduğu için erimiyor. Böyle ağzınızda parça parça geliyor. Muhteşem oluyor. Bir minik karıştırıyorum. Ve hmm, sevgili arkadaşlarım çok güzel. Tavsiye ederim. Şimdi ben kendi ödülümü de yapmışken, bütün işlerimi bitirmiş, çocuğumu uyutmuşken ne yapacağım? Kahvemi içeceğim. Bir güzel dinleneceğim. Sonra da yemek yapmaya geçeceğim.
Bugünkü menümü de söyleyeyim sizlere. Ee, sanırım taze fasulye ve pilav yapacağım. Çorba yapmam, çok sıcak çorba. Hı hı. Karpuzlu salata falan. Yoğurt. Belki biraz turşu. Bugünlük menümüz böyle olur. Sizleri seviyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz, takip ettiyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Herkes gibi ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Bu yüzden videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.